Tekrar merhaba arkadaşlar. Önceki videomuzda soğan ekmeyi öğrenmiştik. Bugünkü videomuzda da yeri şu anda belleme yapıyoruz. Havalandırıyoruz. Maydanoz ve roka ekmeyi öğreneceğiz. Çalışmaya devam. Arkadaşlar belleme işini bitirdik. Belleme diyoruz. Belleme belki bizim gibi sonradan öğrenenler varsa ne olduğunu bilmeyebilirler. Şöyle bir bel küreği var. Normal kürekten farklı, daha sivri. Bununla toprağı havalandırıp yumuşattığımız için buna belleme diyorlarmış. Toprağı biz de belledik. Şimdi tırmıkla bir düzeltme yapacağız. Sonra da ekime geçeceğiz.
Tırmıkla bu şekilde yapınca daha düz oluyor. O zaman da ekmesi daha kolay. Şimdi burada maydanoz, roka ve dereotu ekmeyi deneyeceğiz. 3 bölüme böleceğiz burayı. O şekilde üçünü de buraya ekeceğiz. Evet. Tırmıkla düzeltme işlemini de bitirdik. Evet arkadaşlar. Soluk sola olduğumu görüyorsunuz. Alışkın olmamanın az önceki dezavantajları bunlar. Tabi buraya roka, dereotu ve maydanoz ekeceğiz demiştik. Fakat tabi bilmediğimizi buradan anlayalım. Dereotu değil tereymiş. Onu da üzerinde yazdığı için anladık. Size de yanlış bilgi vermeyelim. Roka, tere ve maydanoz ekeceğiz. Şimdi bunun ekimine başlıyoruz. Evet, bu da roka tohumu bu şekilde oluyormuş. Bu maydanoz tohumu. Azar azar aldık tarımcıdan. Bu da deminki bahsettiğimiz tere. Ya aslında hepsi birbirine benziyor. Görüntüleri yakın yani. Aynı familyadan oldukları için herhalde. Arkadaşlar bunu elimizle böyle çiziyoruz. Serpiyoruz veya işte nasıl değerlendiriyor. Farklı farklı bölgelerde farklı farklı kelimeler kullanılıyor. Daha sonra hafiften üzerini örteceğiz. Evet, rokalarımızı bu şekilde ektik. Bu bölüme de tereyi ekiyoruz. Yani biz ekiyoruz. Umut bunların güzel bir şekilde çıkması. Evet. Bu da Maydanoz da tamam. Üçünü de ekmiş olduk şimdi. Sağ tarafa maydanoz, ortaya tere, bu tarafa da rokayı ektik. Bu aralarda böyle açtık. Yürüme alanı olsun diyerekten üzerine de basmamış olur. Hem de birbirinden ayırmış oluruz. Arkadaşlar bu şekilde üzerlerine biraz toprak attık. Tamamen de yüzeyde kalmasın diye. Ziraatçı karıncalara dikkat edin dedi. Karınca gözükmüyor ama tohumları gelip götürebilir. Çekiyor mu?
Evet.
Sulama işlemini de bitirdik. Bakalım. Bekleyip göreceğiz. Gerisi Allah'a emanet artık. Biz de merak ediyoruz. Ne derece başarılı olduk? Bu yöntemimiz olacak mı? Bu yöntem doğru mu? İnşallah yanlış yapmamışızdır. Eğer dediğim gibi yanlışımız olursa da varsa da yorumlarda bize yol gösterirseniz seviniriz. Teşekkür ederiz izlediğiniz için. Gelişmeleri yine sizlere aktaracağım. Sağlıcakla kalın.